Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün yine sizlerle beraber Stitch Stick Stick Fight diyor. Nasıl okunuyor bilmiyorum ki. Stick Fight ya. Bende okuma sıkıntısı var herhalde. Stick Fight iki mi ne işte ya, of. Yine e, bugün sizlerle şu oyunu oynayacağım. Stick Fight diyor. Ya ne dedim ben bilmiyorum işte ya. Bugün yani iki gündür arkadaşlar video atmıyorum, kusuruma bakmayın. Bir de sekiz abone de olmuşuz. Teşekkür ederim hepinize. Sanki çok abone de sekiz abone yine de bu bir başarı değil mi? Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Bugün iyi oyunu at dedim. Başka bir oyun videosu atayım. Bunu gördüm. Şunun şu oyunu biliyorum. Bu aklıma geldi. Bunu indirdim. Şunun arkadaşlar bilgisayar versiyonu da var. O daha güzel ama ben bizde bilgisayar olmadığı için maalesef bu. O zaman arkadaşlar sesi açalım. Sesi biraz kıs, çok olmasın. O zaman hadi oyunumuza geçelim. Play dedik. Şimdi oyunu iki dakika anlatayım. Bakın. Biz çöp adamız, tamam mı? dört kişi bir yere düşüyoruz. Kim hayatta kalır? Kim? Herkes hayatta kalmaya çalışıyor. Bizim hedefimiz hayatta kalmak. Silah düşüyor. Biz de birbirimizi öldürmeye çalışıyoruz. Aa, silah düştü. Hayır hayır dur. Ve ben yaptım. Hadi tamam, hadi başladık şu an. Tekli mi geldi lan bana? Lan medium geldi. Yani box. Saldır. Yumruk. Korku bu ne yeterdi ya. Bu korkuyu gösterdim ona. Lan dur, dikenin üstüne atıyor beni. Kaçtım, tamam. Ta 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 ta. Kal burada. İyi, burada tıkalı kaldım ben. Lan dur. Canım çok az. Lan nerede kim? Kimse yok ya. Ben kimse göremiyorum. Oyunu bakamıyor girdi acaba? Kimse neyse. Silah ver. Scar. Lan dur, düştüm, tamam. Çıkabildim Scar. Silahın ismi Scar. Mermim bitti, tamam. Gel yumruk ya lan. Çat, havada vurdum. Aha. Fly, tamam. Silah ver, silah ver. Oğlum ateş edin. Hadi. Lan kime adamlık taslıyorsun lan sen? Düzgün bir silah, güzel bir silah ver, güzel bir silah. Nasıl bir silah ya?
Canıma bak lan, canım çok az. Sesi biraz açalım. Silah düştü. Düş lan aşağı. Lan aşağı düşmüyor musun? Git lan top. Lan ya ne? Uuu minigun gelmiş lan. Neyse sorun değil, sorun değil. Lan bir elimde silah var. Lan düştüm. Öldüm. Bir de arkadaşlar marketten silah alabiliyorsunuz. Silah dur. Ne oldu? Şu an ya beni ar ya üf. Arkadaşlar bir dakika, telefon çaldı, geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Telefon çaldı, kusura bakmayın. Oh, tamam, devam edelim oyunumuza. Devam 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 devam. Let's go let's go let's go. Let's go. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Diken var altta, dur. Uhu. Çok güzel. Bak bak bak. Bak. Ateş. Ateş. Dur lan dur. Silahım var anladık lan. Lan canım çok az. Öldüm. Lan canım çok azdı ya. Dur arkadaşlar dur, hatta bir silah alalım bundan. Dur silahımızı alalım değil mi? Markete girelim. Markete gir. Şuradan silah alabiliyoruz. Şunu alalım. Bunu da alalım. Ne olur ne olmaz. Aa bakın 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 bakın. Silah aldığında başlarken direkt elime silah geliyor mesela. Bu gelsin elimize. Bak gördünüz mü? Direkt elinde. Lan. Lan. Adamın elindeki silaha bak ya. Taramıyoruz ya. Evet. Saldır saldır saldır. Durma durma. Bak bak at, ateş ateş topu ateş topu. Ateş topu ateş topu ateş topu. Ateş topu. Ateş topu. Dostlar elimiz olsun arkadaşlar. Videoları çok uzatmak istemiyorum. Bak vallahi arkadaşlar çok uzatmak istemiyorum. Çok uzunca çok sıkıcı oluyor videolar. O yüzden çok uzatmak istemiyorum videoları. Bu da sonumuz olsun bakalım. Sizin, sizin için birinci olacağım. Hepsini yok edeceğim. Lan ne oldu? Bu sayılmaz. Bok gibi bok gibi şey gelmiş. Tekliyle bakın.
Da. Lan ne oluyor lan? Bak sizin için gelsin bu atışlar. Sizin için gördüğünüz gibi bir, iki. Lan öleceğim. Ben sizi kalbimden seviyorum arkadaşlar, merak etmeyin. Bu videomuz da bu kadar olsun. Kısa ya. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Bugünlük oyun videosu da bu kadardı. Hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videoma da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Direkt ortaya bir kalp gelsin. Direkt bak, direkt tak. Evet. Kalbimiz burada. Bu kalp benden size. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz.